Size selamlar Liza Family. Bugün sizlerle birlikte başlıktan görmüş olduğunuz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. <coughs> O kadar heyecanlıyım ki bir dakika sesim gitti. Çok özür dilerim arkadaşlar. Neyse o zaman haydi videomuza geçelim. Bu arada minik bir şey söyleyeceğim. Ben biraz hastayım, o yüzden sesim garip geliyor olabilir. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi bildiğiniz gibi Toca Boca yeni bir güncelleme geldi ve o güncelleme böyle bubble, böyle bubble spa, böyle yeni bir ev geldi. Havuzlu mavuzlu. Ve ben sabahın erken saatlerinde buraya geldim ama tek başıma geldim. Videonun şeyi de bu garip yanı. Çünkü ben çoğunlukla hiçbir yere tek başıma gitmem, bunu biliyorsunuz. Ama bu sefer bir değişiklik yapıp tek başıma geldim. Çünkü yani çok güzel bir içerik gelecek. Artık bomba videolarla seviye devam ediyoruz. Neyse. Şimdi geldik, biz girdik işte. Kapının ben burada pembe şey camlarına hayran kaldım. Hav hav. Mila da hayran kalmış. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada birkaç şey almak istiyorum ben. Şu şampuan, şunu alacağım. Ay bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bir de ben bunu alacağım çünkü yanıma almayı unutmuşum. Bunu da alacağım. Aa, sığmıyor çantama. Bir dakika. Mila şu çantayı ben çok doldurmuşum. Annen çok doldurmuş. Hemen o yüzden şöyle fazlalıkları şöyle kenara koyayım. Evin anahtarı falan var. Suluk var. Tamam, şimdi çok fazla olmayacak. Sonra arkadaşlar bir de şunu alacağım. Başka da bir şey. Aa, bu da var ama ben bunu almak istemem. Ben bunları çıkışta ödeyeceğim. Olur mu? Tamam Liza Hanım. Randevu saat kaçta? Hadi şöyle hemen göstereyim. En dipte kalmış işte. Şimdi saat kaç, bir dakika telefondan bakıp söyleyeyim. Ben size hemen telefonu alabilsem. He aldım, tekte aldım, bir dakika. Hanımefendi, çantanıza neden o kadar çok şey getirme ihtiyacı duydunuz? Burada veriyoruz. Ya boş ver onu işte bu. Tamam hanımefendi. Heh. Şimdi geçelim arkadaşlar şöyle. İlk önce ben eşyalarımı bırakmak istiyorum. Böyle dolap falan varmış. Çünkü köpekleri getirmek serbest diye biliyorum yani. Yasak diye bir şey duymadım. Gel bakalım tatlım. Şimdi burası benim dolabım olsun çünkü şöyle eşyaları falan koyayım. Ben şey getirdim, mayamı koyayım. Deniz kızı kostümü almıştım. Bugün onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları şöyle koyabiliriz bence. Bence böyle tıkalım bence direkt. Çünkü ben uğraşamam. Dizmekle uğraşamam. Tamam, bence harika dizdik. Şunu şuraya koyayım. Yakıyorum. Şimdi gel bakalım Miloş'um. Şimdi arkadaşlar hemen maske alacağız kendimize. Çünkü bakımda yapacağız. Neli alayım?
Bir tane bundan. Bakayım, tamam. Ben hepsinden deneyeceğim ya. Çünkü bende hiçbiri yok bunların. Pardon, bende şu vardı. Bakın arkadaşlar. Bende şu vardı ama aldık artık. Şöyle. Hepsi taşıyamadığım için hepsini üst üste taktım. Ha hay. Şimdi maskelerimi şu çantamın olduğu bölüme koyabilirim. Çünkü artık benim. Tamam, şimdi arkadaşlar üstüme mayomu giyip hemen havuza gitmek istiyorum ben. Sonra böyle şeyler falan gelirse, sauna mı böyle şeyler var ya arkadaşlar, bunlar falan gelirse de bunlar falan otururuz. Şimdi hemen mayomu giyeceğim arkadaşlar. O zaman mayomu giydikten sonra görüşürüz. Şimdi giydim. Şunu bir sıkayım. Bu benim favorim. Sonradan bunu alayım bir. Ardından suyumu alıyorum tabii ki de. Bu kadar. Şimdi geçelim. Şimdi tatlım sen buraya geç, tamam mı? Bunu bu kenara koyayım. Şunun içine atabiliriz bu arada. Şimdi arkadaşlar ben içecek alacağım hemen kendime buranın içecek bölümünden. Şöyle hemen içecek alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar da güzel bir şey, bir içecek aldığımı, bence acayip güzel. Şimdi arkadaşlar burada ayarlamalar var. Ben disco müziği istiyorum ama çok şey oldu. Yağmur da yağmasın. Bence bu iyi. Dans olmasın, dans olmasın, dans olmasın. Tamam. Şimdi şöyle, aa çok güzel. Havuz çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim. Şunu şeye koyayım. Ay kameram düştü. Çok güzel. Bayıldım. Şundan da bir içeyim. İçecek de çok güzel. Şöyle bitirdim. Çok küçüktü aslında bana göre. <coughs> Aa çok güzel havuz. Havuza bayıldım ya. Bu ne? Şimdi arkadaşlar 3 deyince atlayacağım. 1. Hazır mısınız arkadaşlar? 2, 3. Hav hav. Ay bir dakika susadım. Şunu suyumu içeyim ben. Bunu da yeni aldım. Bende böyle bir sürü suluk var. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben biraz oynadım. Yani bir saattir falan bu havuzda duruyorum. Şimdi biraz çıkacağız arkadaşlar. Çünkü burada duramayız çünkü. Gel Miloş'um, av. Üzgünüm tatlım, çıkmamız lazım ama. Şimdi bu eşyalarımızı buraya geri koyalım. Ve işin güzel yanı şimdi ay kamerama koydum. Miloş'um gel. Mila. Hav hav. Mila gel buraya çabuk. Hav hav. İşin güzel yanı arkadaşlar şimdi maske yapacağız. Bir dakika şunların hepsini koyayım. Şimdi beni arayan falan olmuş mu? Hayır olmamış. Bu arada yeni kılıfım bence çok güzel. Şimdi ilk hangi maske yapalım tatlışım?
Bence benim üstüme de uygun bunu yapalım. Evet, bence de bu. Çok güzel oldu. Bir de üstüme şunu giyeceğim çünkü bornoz. Suluğumu alalım. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar ben şurada oturmayı düşünüyorum. Çünkü bakın çok güzel yani. Hav hav tatlım, sen de burada bekle, tamam bak burada oturma koltuğu var. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bakın telefon kılıfıma bak işte şimdi. Kılıfım bu, bir de ana ekranlarına kedi ve köpek fotoğrafı koydum. Bence çok tatlı oldu. Şimdi ben bunun süresi bitince size tekrar açacağım videoyu. Ay yeter artık ya, ne kadardır burada duracağım. Şimdi şu sauna gibi şey giyeceğim arkadaşlar. Şimdi girelim, şu maskemi bir çıkartayım. Telefonu ve şeyi bırakayım. Şuraya zaten bana başka kimse yok. Sabahın köründe kim gelecek tabii. <laughs> Şimdi de içine giriyoruz. Tamam. Şimdi şöyle tam ortaya oturayım bir dakika. Tamam, en az sıcaklık bu. Orta sıcaklık. Aa, aç tatlım. Kapıyı aç tatlım, kapıyı aç. Aa! Yandım. Yanıyorum arkadaşlar. Soğuk duşa girmem lazım. Nerede? Hemen soğuk, soğuk suya girmem lazım. Yandım. Yandım. Ay, şampuanımı alacağım ha. Yandım. Bir yudum su için bu ne? Oh, biraz rahatlattı. Mila gel. Yandım. Hav hav hav. Tatlım annen yandı. Şunu şuraya koyayım. Heh. Şunu açayım. Ah, bu biraz rahatladı ama bu da çok sıcak. Şundan çıkayım artık. Aa, bu da buz gibi. Bu da buz gibi. Bu da buz gibi ya. Niye hiçbir şeyin düzgün evi yok? En iyisi bu. Cidden. Evet, en iyisi buydu. Oldu. Artık yanmıyorum da üşümüyorum da. Ay tatlım, neden tekrar havuza girdin? Dur sen burada üşürsün. Ben seni de bir yıkayayım tatlım. Ben senin eşeğini almayı unutmuşum bu arada. Bakım kremini tatlım ya. Ama tabii ki de sana başka senin şeyin dışında bir şey uygulayacağım. Sadece normal doktorun da söylemiş dediği köpükten süreceğim. Yani normal köpük. Gel bakalım tatlım. <clears throat> Geç şuraya. Hem. En yavaş açayım senin için. Bak sadece kenar çok az köpükleyeceğim, tamam mı? Aferin annesine. Aferin tatlım kuşum. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Şunu geri takalım. Akıllı annesinin kuzusu. Akıllı. Gel bakalım. Şimdi geri gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben Allah Mila! Ya Mila, bugün neden beni bu kadar üzüyorsun? Üzmüyorsun da yani. İşte. Hav hav. Tatlım ya. Şimdi arkadaşlar ben birazdan deniz kızı kostümünü giyeceğim. Ama ilk önce burada bir şeyler yapacağım yani. Bilmiyorum ne yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Şöyle. Bu kamerayı da buraya koyayım. Zaten sabit çekim yapıyor. Şöyle ha. Şunları da şuraya asayım hemen. Gel tatlım, biraz oturalım bence. Su çok içiyorum arkadaşlar çünkü burası acayip sıcak cidden. O yüzden burada su içmeye çok fazla dikkat ediyorum. Şimdi ben içecek alacağım. Çünkü burada gerçekten bubble tea'leri galiba çok güzelmiş. Normalde hiç bubble tea içmem ama buradakileri sevdim ve bir seferliğine içeceğim yani. Bir şey olmaz o kadar da her şeyim çıktı. Şimdi arkadaşlar ben şey aldım böyle. İçecek aldım. Bubble tea alacaktım aslında. Ama şöyle bir durum oldu. Şimdi ben bir tane mavili vardı. Hiç bilmediğim bir şey yani. Ondan almadım. Bir de çilekli vardı. Çilekli de ben orijinal çilek dışında, yani normal çilek dışında mesela çilekli süt, çilekli milkshake, çilekli pastadan nefret ederim. O yüzden öyle almadım. Mesela tek sadece çilek yemek çok hoşuma gider ama çilek karışımı hiçbir şey sevmem. O yüzden ben de bu ikisini aldım. Yanına içecek, yiyecek de aldım. Bir şunların fotoğrafını çekeceğim çünkü çok güzeller. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar telefon düştü. Ha. Şimdi bununla şu şey faydalı şeyi içeceğim. Çok güzel. Ben bundan evime dağılırım. Bu faydalı ve tadı çok güzel cidden. Şimdi bundan yiyeceğim yavaş yavaş. Yavaş yavaş dedim ama bitti. Çünkü tek top gibi yapmışlar ama tadı güzeldi. Çok soğukmuş, bir yudum su içeyim. Allah. Bir şey söyleyeceğim, bu bubble tea şişesinin içine bunu doldurabilir miyim? Evet, doldurdum. Bakın arkadaşlar ne keşfettim. Cidden bunu keşfettim bu arada. Ay bir dakika, şu düştü. Niye bu kadar çok düşüyor bunlar? Çok kaygan. Heh. Tamam, şimdi bubble tea şişesinde içiyorum. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar bunu ben şuraya bırakayım. Alırlar herhalde düşünüyorum. Bunu dolabıma koyayım. Son kez bir deniz... <coughs> Özür dilerim. Deniz kızı kostümümü giyeceğim. Deneyeceğim onu çünkü. Şöyle. Bunları bir koyalım arkadaşlar. Suluğumu şöyle, telefonumu şuraya koyayım. Nerede benim deniz kızı kostümüm ya? Deniz kızı kostümüm var benim arkadaşlar. Evet bu. Bunu giyeceğim. Çok güzel oldum. Ya böyle çocuk falan gelirse gerçekten beni deniz kızı sanar mı acaba? Çok merak ettim. Umarım sanmaz.
Şöyle. Bunu hemen dolaba koyalım. Gel tatlım. Hav hav. Deniz kızı olduk. Şimdi ben oldum yani Mila. Mila'nın çünkü yok öyle bir şeyi. Almadım onu. Rahatsız olur diye. Şimdi tatlım sen girme. Çünkü sen girdin demin. Sen uslusun, tamam mı? Bakın arkadaşlar, bu kenarda oturacağım. Ben deniz kızıyım. Bir dakika, şunun disco şeyini açmayı deneyeceğim. Bir dakika. Evet. Hav hav. Korkma Bileşim. Çok güzel bence. Gel foto çekinelim seninle. Gülümse tamam mı anneciğim? Bak 3 deyince gülümseyeceksin. 1, 2, 3. Aferin benim tatlı kızıma. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada oynayalım. Oh, deniz kızı olmak ne güzelmiş. Full denizin içinde kaldım. Mis gibi cidden. Şimdi arkadaşlar ben birkaç saat değil, saat değil yani. Dakikada burada oturuyorum ve sıkıldım. Mila da sıkıldı tahminen. Ben olsam sıkılırım yani. Şunu bir kapatalım ilk önce. Şimdi şeyi toplayıp ben gitmeyi planlıyorum. Yani gidelim bence artık. Şunların hepsini aldık. Sonradan bir dakika. Şimdi bunların hepsini böyle bir dakika şöyle. Evet. Bütün kıyafetlerimi böyle üst üste koyayım. Bunu çıkartayım ben. Bunu. Ay Mila, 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 Mila. Çantanın içine niye girdin Allah aşkına? Hafa, Mila böyle şeyleri çok seviyor. Mila. Heh. Ne oluyor anneciğim? Böyle bu eşyaları bunun içine koyayım. Doldu bile. Ne yapacağız biz şimdi? Ben bunu zaten bırakacağım. Bunu alacağım. Tamam. Suluğumu elime alsam. Bunu şimdi bitirsem. Tamam, bitiremiyorum, kalsın. Kaldı telefon ve bunlar. Bu kalıyor. Bunu koymamız lazım. Şu maskeyi bırakalım. Yine sığmadı. Şimdi arkadaşlar sığdırıp geliyorum bir dakika. Evet, bu işi de başardım. Ama şu suluğum... Aa, suluğum! Heh, sığdırdım her şeyi. Şimdi gel Miloş'um, artık çıkabiliriz bence. Benim kameram nerede? Almışım herhalde, çekiyordur umarım. Umarım çekiyordur. Amin. Neyse şimdi çıkalım arkadaşlar.
Umarım boş boş da konuşmuyordum. Konuştum da sanmazlar. Neyse şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu sevmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada bomba videolar devam edeceğiz. Ben YouTube'u falan bırakmadım. Sadece ara vermiştim. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Yuppi.